Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben muhabbete başlamadan önce e, canım ciğerim Uğurkan'ı bir arayayım.
Uğurkan Bey.
Uzun zamandır görüşmüyorsunuz değil mi?
Evet.
Aa,
Canım.
Aa.
<laughs>
canım, Kemal'im.
Nasılsın?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de.
İyiyiz, merhaba
Hello.
Kızlar merhaba, nasılsınız bakayım Gülşah'ım, Seray'ım?
Uğurkan.
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyiyiz güzelim, özledik seni.
Özledik seni.
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Ben de çok özledim. Çok gün sayıyorum, gün sayıyorum.
Maşallahın var maşallah. Az kaldı.
Az kaldı.
Dayan Uğurkan.
Evet.
Herkesin selamı var sana.
Dayanıyorum. Biraz.
Merhaba Uğurkan Bey.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz.
Ekibin de öyle.
Canlar, canlar, canlar. Ay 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 ay. Ne güzellikler ya.
<coughs> Efendim Uğurkan'cığım bugün beş çayına gidiyorlar yarışmacılarımız.
Vallahi.
Ve sırada Sündüz var.
Evet.
İlk sana soralım dedik. Hazır mısın?
Hazırım. Sündüz gel bakalım. Aa.
Uğurkan Bey nasılsınız?
İyiyim Sündüz, sen nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Güzel bir şeyler bana söyle, özledim size.
İyi misin? Ben de özledim. Var mı bana vereceğin havadis?
Var mı yeni haber diyor.
Var, altın, altıncı kolye aldım.
Kolye mi aldın?
Altıncı kolyeyi o aldı.
Evet, altıncı.
Aferin. Aferin.
Teşekkür ederim.
E niye diğerleri niye alamadınız çocuklar ya?
Su da aldı.
Ben altı kolyeliyim zaten.
Su almaz olur mu hayatım Allah aşkına?
<laughs>
Hey hey.
Emel, Emel,
Ben üçte kaldım. Bir türlü çıkamıyorum.
Be- Betül.
Dört. Bu hafta da beş inşallah. Sizin için alacağım Uğurkan Bey beşinciyi sizin için.
Yedi bu hafta.
Allah Allah, o kadar iddialısınız göreceğim.
İddialıyım inşallah.
Sündüz, sana gelelim bakayım. Ayakkabın kırmızı, çantan sarı mı?
Fuşya.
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 Mı?
Evet.
Ha, şimdi tulum tabii büyük beden hanımefendiler için çok zordur bunu giymek.
Her yerde patlat.
Tabii sen kendi proporsiyonuna pek güvendiğini biliyoruz. Şöyle önden baktığımız zaman.
Evet.
Şimdi bu pantolonunun paçalarında böyle bir sanki şeyin üstüne mi düşmüş, ayakkabının üstüne mi düşmüş bir şey görüyorum.
Bir yan dön.
Şimdi bak, ya bu daha bol paça olmalıydı diyorum, dizden itibaren bollaşan, ya da iyice daraltmalıydın. Bu orada bir hata görüyorum buradan bakınca. Bir. İki. Şimdi keşke ayakkabı ve çanta rengin aynı olsaymış. Üç. Ben olsaydım şimdi bu baharda sırtıma, dön bakayım arkana.
Daha var.
Yani, yani değişmemişsiniz. Belki dedim acaba değişiklik var mı ben?
Zayıfladım,
Gel.
Proporsiyon yerinde.
zayıfladım.
Sırtına biraz böyle bir ceket ama böyle efil efil bir ceket alabilirdin. Sırtına koyardın onu. Ee, çok daha da güzel görünebilirdi. Bu kıyafet için Sündüzcüğüm e, ben daha sade makyaj tercih ederdim. Şimdi Kemal'in sorusu, kaç verirdin?
Kaç verirdin? <laughs>
Üç, kusura bakma, üç.
Ha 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 ha. Duydunuz mu kızlar?
Duyduk.
Duyduk Uğurkan Bey. Siz bile bizim gördük.
Uğurkan, ben dedim ki bugün artık finale yaklaşıyoruz.
Uğurkan da sıfırcı hocaya döndü.
Ben sıfırcı hocayım.
Bittiniz.
Ee,
Gözünüzün yaşına bakmam dedim.
kızlar fazla mı verdim?
Yani fazla mı <laughs> acaba?
Çok fazla, çok fazla.
Hayatım öpüyoruz seni hepimiz.
Ben de sayıyorum.
Öpüyoruz aşkım.
Günleri sayıyorum, günleri sayıyorum artık.
Az kaldı, az kaldı hadi.
Evet, sevgili seyircilerimize de iki kelime söyleyeyim.
<laughs>
Sevgili seyirciler, sizleri de çok seviyorum. İnşallah çok yakın zamanda gene beraberiz diyorum. Hoşça kalın.
İnşallah.
Canımın içi, bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Öpüyoruz.
Evet, yine enerji dolduk sağ olsun Uğurkancığım. Ee, ben hardal rengini hiç sevmem.
<laughs> Hiç.
Tarzım değildir. Hiç. Sıklıkla kullanmam.
Sen o çantayı ver bakayım benim elime bir.
Ee, çantana yanaşmıyordum bu arada ama yanaşanlar sağ olsunlar.
<laughs> Bak. Canım. Bak.
Ve fakat
Ve fakat. Bismillah.
şimdi bu üstündeki tulumunun parçası kırboze geliyor ya.
Evet.
Kırbozenin e, pusulası kaymış. Yani şöyle kuzeyi göstermesi gerekirken hafif kuzeydoğuyu göstermeye başlamış. Yani bunun böyle durması gerekiyor. Farkındasındır herhalde diye düşünüyorum. Farkında değilsen daha da kötü.
Yok yok iyi, farkındayım.
Kemal'cim, onun normalde yakası açık aslında, bu derin V ya.
Ee, kırboze kısmından bahsediyorum. Biliyorum, istediği kadar yakası açık olsun. Benim bahsettiğim şey bu. Bu düğmeyi buraya alabilirdi. Yani bu böyle duran bir kırboze ne münasebet.
Ee, ben önceki halini gördüğümde düzgün duruyordu, o yüzden söylüyorum.
Ee, dekoltesi var olabilir, açık olabilir ama o düğme orada duramaz.
İğne takıldı şu an. Bayağı açık dekolte çünkü o. Yakala.
Bu böyle verev gidemez.
Evet.
Bir. İkincisi, evet, paçaların kısa ve üç renge gerek yok. Bu tulumun altına evet saksla hardal çok güzel, severim. Hatta cuma günü saks mavisi giymiştim tepeden tırnağa.
Hmm.
E, fakat üçüncü renk fuşya olmaz. Senin bir lacivert nubuk ayakkabıların vardı, saks mavisi aynı renk.
Olmadı.
Bunun altına olmadı mı?
Olmadı hiç olmadı.
Veya herhangi bir stiletto, saks mavisi olur, nude olur. E, ama fuşya olmaz. Yani üçüncü renk orada gold var, burada hardal var, üstün saks mavisi, gökkuşağı kolyen var. Ee, üstünün kalıbı ayakkabın benim için sıkıntılı ama şık ve zarif görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hepsi bir de star renkler yani.
Evet.
Hepsi iddialı.
Ben istedim aslında böyle üç renkler.
Hı hı.
Yani mahsus yaptım.
Kolyenle mi?
Evet.
Gökkuşağını kombinledi.
Evet.
Kolye de benim odadan arkadaşlar.
Aldım aldım.
Ta Mikonos'tan geliyor kolye.
Teşekkür ederim bu arada.
<laughs> Rica ederim. Yakıştı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben tulumuna bayıldım.
Teşekkür ederim.
Buradaki evet doğru bir tarifte bulundu. Doğru olanı odur. Kruvaze tam böyle gelir, düğmeler böyle olur. Ama bunun kendi modelinde böyle gelen bir durum var. Ee, onun içinde e, yani modeli öyle ama göz yanılması var. Yani onun öyle olduğunu bilmesem kesinlikle derim ki evet bunun böyle olması gerekiyor. Aslında doğru bir şeyi gösteriyor. Ee, tulumunu çok beğendim. Sana çok yakıştırdım. Tabii ki burayı bir iğne taktık fazla açık olduğu için dekoltemizi kapattık ama açık haliyle müthiş havalı duruyorsun.
Evet.
O kolye onun kolyesi değil. Ben senin yerinde olsaydım bunu nasıl kombin ederdim biliyor musun? Zaten üstündeki çok böyle hani ispirtoya yakın böyle patlayan bir mavi, yani saksın da en patlayanı, çok canlı bir mavi.
Göz alıcısı.
Tabii ki hardal bir çanta ve çünkü hardal aslında ara renktir. O patlak bir renk değildir. Ee, fuşya ve o çantayla olmaz. Ben olsaydım buna büyük gold takılar takardım. Gold bir çanta alırdım. Gold böyle bir ayakkabı giyerdim. Daha da öyle patlatırdım. Ben olsam öyle yapardım. Ama çok beğendim. Çantan, ayakkabın ve kolyen hariç. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Sen olsan yaparsın. Sen de
Evet,
Ama yok, ona da
durum.
biz yapamayız ki.
yakışır. Ona da yakışır.
Ee, o diğer türlü tarif ettiğin goldlar senden başkasına olmaz.
Bitti mi senin yorumun? Şimdi e, ben odada gördüğüm için kıyafetini ve o gayet şöyle derin V'li falan bir tulum.
<laughs>
E, bütün havası değişiyor şu an. O iğneyle tulumun bütün havası gitti kızın üstünde. Çok da yakışmıştı. Gayet de iyi duruyordu. Beni rahatsız eden alt- altta şu iç çamaşırı şuradan kesip karnın çıkmış. Yan dön bak söyleyeceğim sana. Heh, orada bir rahatsızlık.
Şu göbek.
Evet o, orada o bir çizgi yapmış. Dönebilirsin tekrar. Beni o rahatsız etti. E, kolyeyi zaten yakıştırdık.
Burada göbekim var.
Bunu kendin seçtin. Bunu istedin.
Evet.
Gold takılar da vardı ama bunu tercih ettin. Rengarenksin. Ayakkabın keşke tulumunla aynı renk olsaydı. Tercih ederdim ama böyle de güzel misin? Güzelsin. Her yere gidersin. Gayet fıstık gibisin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Üç.
Teşekkür ederim.
Dört.
Teşekkür ederim.
Beş.
Teşekkür ederim.
Evet, Sündüz'ü de yerine uğurluyoruz. Alkışlar içerisinde.